Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve toplamda on ilimizi etkileyen büyük deprem sonrası bölgede internet ve iletişim sıkıntısı yaşandı. Bunun üzerine akıllara Elon Musk'ın daha önce birçok ülkeye yardım amacıyla Starlink uydularını tahsis etmesi akıllara geldi. Twitter'dan Starlink uydularını gönderip gönderemeyeceğini soran bir kullanıcıya, Starlink henüz Türk hükümetince onaylanmadı. SpaceX, onaylanır onaylanmaz gönderebilir demişti. Starlink uyduları sayesinde dünyanın herhangi bir yerindeki kullanıcıya, uydunun o bölgeye yönlendirmesiyle kesintisiz internet olanağı sağlanıyor. Elon Musk son yaptığı açıklamada, Starlink henüz Türk hükümetince onaylanmadı. SpaceX onaylanır onaylanmaz gönderebilir cevabını verdi. Bloomberg'ün aktardığına göre Türk hükümeti, Elon Musk'ın teklifini reddetti.